Merhabalar efendim. Civadaki sırlar. Birçok efendim farklı dinlere mensup insan civadaki o özellikleri görünce hayran olmuş ve İslam'a gelmişler efendim. Bütün maddeler katı, sıvı ve gazdır. Fakat metallerin tamamı katıdır. Sadece buna uymayan bir tek madde civa. Sadece civa sıvıdır. Diğer maddelerin hepsi katıdır. Civa eksi 39 derecede donar. 365 derecede de kaynar. Su sıfırda malum donuyor, 100 derecede kaynıyor. Civa 365 derecede kaynıyor. Civanın yoğunluğu 13.6 gram bölü santimetre küp ya da kilogram bölü litre. 1 litre suyun ağırlığı 1 kilogram, 1 litre civanın ağırlığı 13.6 kilogram geliyor. Civa gri renktedir. Civa buharı zehirlidir. Suda asla civa mineralleri istenmez, zehirdir çünkü. Kuvvetli bir çözme yeteneğine sahiptir. Özellikle bakır, gümüş, altın, lityum, sodyum, kalay gibi daha birçok elementleri çözer. Elektriği oldukça iyi ileten bir elementtir. Zehirlenmeyi önlemek için mutlaka kükürt tozu eşliğinde temizlenmesi gerekir. Tarım alanında civa çok kullanılır. Kuyumculuk sektöründe kullanılır. Elektrik sektöründe kullanılır. Termometre imalatında, hassas termometre imalatında civa kullanılır. Barometre yani basınç ölçme imalatında civa kullanılır. Hassas tansiyon ölçme aletlerinde civa kullanılır. Dişçilikte dolgular için civa kullanılır ve ayna imalatında da kullanılır. İşte bu sıvı özellikleri bu kullanıma efendim yol açar. Hoşça kalın efendim.